Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli olan fırında beşamel soslu ıspanak graten yapalım ve yapımına geçiyoruz. Öncelikle ıspanakları yıkadım. Dördüncü suyunda karbonatlı suda bekletip beşincisinde tekrardan kevgirde yıkadım ve süzdürüyorum. Bu arada ıspanaklarım 700 gram. Ispanaklı gratenimize ekleyeceğimiz malzemeler. Arkadaşlar, ıspanaklarımı orta boy doğradım. Büyük tenceremize bir kahve fincanı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir orta boy doğranmış soğanımızı ekliyoruz. Soğanların suyunu çektirip kavurarak karamelize ediyoruz. Ardından bir çay kaşığı tuz atıyorum. Tenceremin içine ıspanaklarımı yavaş yavaş yerleştiriyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup zil bildirimini açık hale getirirseniz tüm videolardan haberdar olursunuz. Ispanak sevmeyenler için ve hiç denemeyenler için tavsiye ediyorum. Ispanağımızın hem senmesi için hem soğan ve yağın özleşmesi için karıştırıyoruz. Ayrıntılı bilgiler için videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ispanağımın yumuşaması için tenceremin kapağını kapatıyorum. Biraz yumuşadıktan sonra kapağımı açıyorum. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kimyon dökerek karıştırıyorum. Çok yakışıyor. Sevmeyenler eklemeyebilir. Bir kaseye bir yumurtayı kırıyorum. Ardından çırpıyorum. Ve pişmiş ıspanağımın içine aktarıyorum. İyice karıştırıyorum. Ispanak çok sıcak olduğu için yumurta hemen pişiyor. Ateşi hemen kapatıyorum. Kapağı da kapatıp bir kenara alıyorum. Kendi yaptığım beşamel sosun tarifine geçiyoruz. 1,5 yemek kaşığı tereyağımı tenceremde eritiyorum.
Tereyağımız eridikten sonra 2 silme yemek kaşığı un ekliyoruz. Beşamel sosumuza yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. İyice kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Bardak ölçüm 200 milim. 1 çay kaşığı tuz. Kıvam alana kadar hızlı hızlı müdahale ediyoruz. Borcama 700 gram olan pişmiş ıspanağımızı dökelim. 200 milim olan su bardağımdaki kaşardan 2 parmak kalacak kadar ekledim. Şu an ıspanağımla kaşarımı bir bütün haline getiriyorum. Spatula ile düzlüyorum. Beşamel sosum bayağı bir sıcakken üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla sosumu bir güzel yayıyorum. Gördüğünüz üzere 2 parmak kaşarımız kalmıştı. Önce onu ilave ediyorum. Ve sonra bir su bardağı kaşarımı ilave ediyorum. Kaşarımızın üzerine birkaç çay kaşığı kırmızı pul biberimizi döküyoruz. Spatula yardımıyla kaşarımı her yere yaydırıyorum. Az gelen yerlere kırmızı pul biberimi sepeliyorum. Fırınımı daha önceden açtım. Alt üst ayarda 180 derecede kaşarlarımız eriyene kadar pişiriyoruz. Ispanak gratenim pişti. Çok güzel görünüyor ve çok lezzetli oldu.
Beşamel soslu gratenimi dilimlere ayırıyorum. Çok güzel kokular geliyor. Ispanak yemeği sevmeyenler gerçekten denesin. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.